Sevgili dostlarım, Forza Horizon 4'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, Forza Horizon sezonluk yarışlarda, görevlerde şu deneme ve şu şey var ya, şu arkadaşlar, bayrak kapmaca, takım kralı olma gibi gibi şeyler. Bu ikisi çok hoşuma gidiyor. Şimdi hemen serbest gezintiye döneceğim. Çünkü arkadaşlar etkinliğin başlamasına az kaldı. Arabamla, antika arabalarla böyle yarışa girmek çok eğlenceli oluyor. Bakalım hemen takımı bulsun da başlayalım. Evet, kırmızı takımın çılgın manyakları ve biz de kırmızı takımımız. Arabamızda kırmızı. Deneme. Deneme, deneme, deneme. Bakalım bizim kırmızı. Evet, oyun kardan başka bir kişi daha var bizim takımda. Arabası güzel olan. Evet. Oyundaki bu araba pahalı olduğu için galiba çoğu kişi alıp aracına performans modifiyesi yapmadan direkt kiralayıp giriyorlar büyük ihtimalle. Çünkü araç antika araç ve 6 milyon arkadaşlar. Pahalı biraz. O zaman mavi takım kırmızı takım mıydık biz? Biz kazanırız gibime geldi. Baksanıza bunlar. O ne yapmaktı lan? Ne oluyor lan? Yine tokatlayacağım. Yapacağınız bir şey yok. Mavi takımmışız. Ve bir kişi az mıyız? Yoksa bana mı öyle geldi? Oo, arabam canavar ya. Canavar canavar. Sakin sakin, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Huu, bayılıyorum böyle yarışlar. Lan çekil lan önümden. Çekil önümden. Sakin sakin. Şuradan al. Evet, çekini aldıysak tamamdır bu iş. Huu, güzel gidiyoruz. Ama önde kırmızı var halen gene. Bizi arkadan başlattı ya. Baktım olmuyor, bir yere de hile kullanabilirim. Sürterek geçebilirim. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. Bura çok önemli. Sakin ol sakin ol sakin ol adamım. Bura çok önemli. Bura çok önemli. Huu! Kırmızılara toz yutturacağız be. Çekil önümden lan. Çekil önümden lan. Evet, o mavi de onu geçiyor. Huu, çok iyi çok iyi. Sersemledi. Kafayı yedi bu. Kafayı yedi. Çekil çekil dostum, çekil çekil. Oo. O kadar mı hızlıydım be? Yapma gözünü seveyim. O kadar hızlı mıydım ya? Bakalım şunu da alabilir miyiz? Onu da alsam çok iyi olur ya. Birinci olmak isterim çünkü. Olsun, takım arkadaşımdır ama yine de birinci olmak istiyorum. Huu, çok eğleniyorum şu an ya.
Yaklaşıyorum da reis. Yaklaşıyorum. Sık dişini. Sık dişini. Hata yaptı gibi biraz. Evet. Evet, ben kendim de anlıyorum. Üçüncü lapa giriyoruz. Woo! Geldim bebeğim. Kıçındayım. Ensendeyim. Ve çok hızlı girdim. Girmemem gerekirdi bu kadar hızlı. Manyakla kapışırken iste. Arabamız bayağı sağlammış. Woo! Virajları da sağlam aldınız mı? Tabi o virajı kötü aldım da. Hoppa! Burayı kaymadan ben kendim yanlıyorum ya. <laughs> Bitiş miymiş? Ne çabuk bitti ya. Güzelmiş. Çok eğlendim. Harika. Oo, tursuz yarış. İkinci yarışı kesiyorum arkadaşlar. O da normal. Turluydu. O yüzden onu paylaşmanın bir anlamı yok. Bu tursuz, bunu paylaşacağım. Tursuz yarışı severim. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Çünkü cidden ben tursuz yarışlara bayılıyorum. Turluları sevmiyorum pek fazla. Aynı yeri tekrar tekrar dönüp durmak güzel olmuyor. Hadi bakalım. O zaman tokatlarız ha. Woo! Benim araba kalkışıyla çekilir misiniz beyler? Direkt alayım isterseniz. Şunun gibi geri manyaklar çarpmazsa. Oğlum dön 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 dön. Nereye gidiyorsun ya? Dönmek varken nereye gidiyorsun ya? Alacağım alacağım. Alacağım alacağım. Şu biri kalkışta çok iyi. Demek ki kalkışa abanmış. Bütün performansı kalkışa vermiş. Geliyorum dostum. Hızımı çok düşürdün yalnız ya. Çekil de bari ben gideyim ya. Sen gidemiyorsun. Yakalayacağım onu. Bırak beni. Evet. Kendini hayriye zannediyor. Ama haberi yok gelenden. Gelenden haberi yok. Ensesinde olduğumdan haberi yok. Belki de vardır. Nereden biliyorsun haberin olmadığını? Woo, yol düz bundan sonra. Aha, bizimki çok iyi geliyor. Demek ki top speed'i çok iyi bizim manyağın. Bu kadar sağlam geldiğine göre top speed'i çok iyi olması lazım. Reis kaydırabilir misin?
Kaydırmak istemiyor musun? Bırakmıyorsun ha? Ha! Bırakmıyorsun ha? İşte böyle, işte böyle. Benimkinin kalkışı iyidir oğlum. <laughs> Benimki iyi kalkar oğlum. Sen kalkışını ayarlayamamışsın dostum. Sen onun kalkışını ayarla da gel. Hop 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 hop. Aman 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 aman. Oh, nereye gidiyorsun oğlum? Mekanın sahibi burada ya. Sen nereye gidiyorsun ya? Az hızlı bıraktık diye hava atma hemen. Senin havanı yerler, yerler. Senin havanı yerler. <laughs> Çok eğlendim ya. Çok keyifliydi ya. Ya çok keyifliydi ya. Bu eğlenceyi de sizinle paylaşmak cidden çok güzel oluyor. Birinci sıradayız. Ve yarışı bitirdik. Müzikli kısmını kesiyorum arkadaşlar. Direkt diğer takım mücadelesine geçiyoruz. Evet, mavi takımız. Bizim takımın elemanları. Hadi bakalım. Neyle başlayacağız? Takım kralı. Kral. Kral, kral, kral. Kral olma mücadelesi. Ama 5 tane olması çok kötü değil mi ya? 5 tane niye bu kadar uzatmışsınız ki? Ne gerek vardı 5 tane? 2 tane olsaydı ya da 3 tane, tamam 3 tane anladım. 5 ne lan? 5. 3 round olur. İkisini kazanan kazanır. 5 round neydi ya? Ha 5 round ama sanırım ilk üçünü kazanan kazanıyor. Sonunu oynamaya gerek kalmıyor. Tamam anladım. 5'ini de oynamaya gerek yok arkadaşlar. İlk ikisini kazandıysanız kırmızı takımın krallarını almaya gidiyoruz. İkisi de bu tarafta. Sen ona git. Aldı mı? Almamış. Aldı zannettim ya. Aldım. Çok iyi. Güzel. Kaçıyorum. Arkamda kırmızı, mavi var mı? Yok. Tamam, ben bununla biraz kaçarım diye umut ediyorum. Arkamdan geliyor Pezi. Hızım düştü. Geliyor. Gelmeye devam ediyor. Çok yaklaştı. Evet. Kaçırdı. Araba niye duruyor ki lan? Nasıl bir görevsin ya? <laughs> Resmen gelsin alsın diye mi duruyor ya? Böyle bir saçmalık olamaz lan. Fazla mı kaçırdım ki?
Ver babaya, ver babaya, ver babaya, ver babaya. Biraz sen kaçır, ben daha çok kaçırayım, tamam mı? Sen az kaçır, ben çok kaçırayım. Geliyor. Peşimden bir canavar geliyor. Yandan. Yandan gelen yok. Peşimden bir canavar geliyor. Tamam, bıraktı peşimi. Arkamdan yandan. Ulan bu süresi dolunca galiba yavaşlıyor ya. Manyak bir şekilde. Baksanız ya. 3 kişi birden arkamda. Araba yavaşladı ya. <laughs> Herhalde gebe kalıyoruz, ağırlaşıyoruz. <laughs> Yavaşlıyor. Gebe kalıyoruz, yavaşlıyoruz. Ağırlaşıyor manyak bir şekilde ya. Ben mavi takımım. Hayır, pislik aldı bizimkinden. Almalıyız. Woo! Bence kazandık. Bence kazandık. Kral olarak geçirilen süre mavi takım 10 dakika. 2 katı be. Bence kazandık dedim ya, kazanmışız. <laughs> Adama bayrak aldırmıyorum lan. <laughs> Adam bayrak alamıyor lan. <laughs> Oğlum sana bayrak aldırmayacağım. <laughs> Sana bayrak aldırmayacağım. Adama bayrak aldırmadık be. <laughs> Bir saattir bayrak alamıyorlar. Bir saattir alamıyor. Yine alamadı. Çünkü ben dokundum. Aldın mı zaten? <laughs> Aldı. Vallahi aldı, kaçıyor. <laughs> Yine aldım. Adama bayrak aldırmıyorum ya bir saattir. <laughs> Kimseye bayrak aldırmıyorum lan. Neyi alacaksınız bakayım, gelin. <laughs> Yazık, bir saattir bayrak götüremiyorlar. <laughs> Adama bayrak aldırtmadık be. <laughs> Oğlum özellikle sana. Hadi bakalım nereye kadar kaçacaksın. Tamam. Güzel.
<laughs> O da kuyruğunda kaldı be. Onu da götüremedi ya. Evet, bayrak mücadelesinde yendik. Dolayısıyla mavi takım kazandı arkadaşlar. 3'e 0. Artık diğer iki yarışı yapmaya gerek yok. Mavi takım kazandı. Kazanan mavi takım oldu. Evet arkadaşlar, takım mücadelelerinde de yarışları kazandık. Arkadaşlar evet, Renault Clio'muz da geldi. 2016 model 16 konsept. %80 yaz. Wow! Bugatti de açıldı. Divo da açıldı. Alayını mahvettik. Alayını mahvettik. Bak, buranın tamamlanmasına gerek yok. Buraları aldınız mı? Arkadaşlar, buraları aldınız mı? %80'ler ceptedir. Kaldı Horizon %50 kart. Tamamladıktan sonra kartları almak. Evet arkadaşlar, çok güzeldi, çok keyifliydi. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bugatti Divo da lobimize geldi. Biliyorsunuz yeni sezonun yeni arabalarını test yapıyoruz, inceliyoruz. Bununla ilgili videoyu da beklerseniz, videoya eşlik ederseniz, daha doğrusu katılırsanız, yorumlarda araçlarla ilgili bir şeyler yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.